Sokaklarında kaldırımın bir tarafında bir grup, hepsi Türk. Diğer tarafta bir başka grup, onlar da Türk. Sanki maça gelir gibi hazırlanmışlar. Türkiye'ye desteklerini yolladılar. Zucatti Parkı'nda üç saat boyunca oturdular. Turkey you're not alone diyorlar seslerini duyurmaya. Türkiye yalnız değilsin demeye çalıştılar. Bir de komşuyu gösterelim size. Atina'yı, Yunanistan'ı. Yunanistan geçen yaz Atina yandı, yıkıldı. Ee, ekonomik krizi en ağır yaşayan, iflas eden komşumuz Yunanistan'da. Yine bir eylem vardı ama bu kez e, Yunan memurları ya da Yunan öğrenciler değil, Atina'daki Türkler eylem yaptılar. Ee, Ege'nin karşı kıyısına bir selam gönderdiler. Atina'da Türk Büyükelçiliği'nin yer aldığı sokakta halaylar çekildi. Türk bayraklarıyla gelenler vardı. Ve bir de atılan slogan, Yunan polisi yoktu. Türk Büyükelçiliği'nin önünde sadece bir iki koruma görevlisi, onun dışında kimse yoktu. Bir deniz bizi böler, haysiyet bizi birleştirir diye de bir pankart taşıdılar. Ege'nin bu tarafına geçelim. İç Batı Anadolu'da Eskişehir'i.